Tırnak makası kelimesinin İngilizcesi nedir? A.
Makeup brush.
B.
Lipstick tube.
C.
Nail clipper.
D.
Nail scissors.
Doğru cevap C seçeneğidir.
Nail clipper.
Makyaj fırçası kelimesinin İngilizcesi nedir? A.
Nail clipper.
B.
Makeup brush.
C.
Lipstick tube.
D.
Makeup sponge.
Doğru cevap B seçeneğidir.
Makeup brush.
Ruj tüpü kelimesinin İngilizcesi nedir? A.
Lipstick tube.
B.
Nail clipper.
C.
Makeup brush.
D.
Lip balm.
Doğru cevap A seçeneğidir.
Lipstick tube.